Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu videoda I yedi yüz elli bir yani bu I yedi yüz elli bir formundan, yani bu şartları, yeşil kartın şartlarını kaldırma başvurusundan bahsedeceğiz. Bir önceki videomda demiştim zaten, bu eğer Amerikan vatandaşı ile evlisiniz ve mesela yeşil kartınızın onaylandığı tarihte iki yıldan daha kısa süreli evliyseniz eğer, bu sefer size iki yıllık şartlı yeşil kart verecekler demiştim. Ve bu iki yıllık süre, bu şartlı yeşil kart bu onay tarihinizden itibaren başlıyor. Evlilik tarihinizden itibaren değil. Dolayısıyla bu iki yıllık şartlı yeşil kartın süresinin bitimine üç ay kala son üç ay içerisinde on yıllık yeşil karta başvurmanız, kalıcı yeşil karta başvurmanız gerekiyor. Peki bu son üç ay içerisinde başvurma aslında evliliği devam edenler için geçerli. Başka durumlar söz konusu. Evliliği devam edenlerden başlayalım. Halen daha bu Amerikan vatandaşı evlisiniz. Bu sefer formu dolduruyorsunuz, gerekli yerleri imzalıyorsunuz. Halen de evliliğinizin gerçek olduğuna, devam ettiğine dair kanıtları toplayıp gönderiyorsunuz. Bu sefer büyük ihtimalle sizi mülakata çağırıyorlar. Çağırmadıkları da oluyor, belgelerini yeterli gördükleri insanlarda ve benzeri. Ondan sonra on yıllık yeşil kartı veriyorlar. Peki arada yani mutlu değilsiniz, boşanmak istiyorsunuz veya e, diyelim ki eşiniz dövüyor veya şantaj yapıyor, benden ayrılamazsın yoksa seni immigration'a, göçmenliğe şikayet ederim ve benzeri diyor ve eşiniz vefat etti. Böyle bir durumda ne yapmalıyım diye soru geliyor ve çok normal, kesinlikle boşanmak istiyorsanız herhangi bir şekilde abuse söz konusuyla, yani eşiniz dövüyorsa ve benzeri, kesinlikle katlanmak zorunda değilsiniz. Bu durumda boşanma söz konusuysa mesela boşanma kararıyla beraber, ölüm söz konusuysa ölüm belgesiyle, eğer abuse söz konusuysa dayak, şantaj ve benzeri bunun kanıtlarıyla beraber, bir de evliliğinizin gerçek olduğunu kanıtlayacak belgelerle beraber tekrar I yedi yüz elli bir formunu, yani bu yedi yüz elli bir formunu gönderiyorsunuz. Bu sefer son üç aylık dilim beklemek zorunda değilsiniz. Ne zaman boşanma, ölüm ve benzeri gerçekleştiyse o zaman başvuruyu yapabilirsiniz. Yine sizi bu sefer büyük ihtimalle mülakata çağıracaklar ve burada mülakatta gerçek evlilikte olduğunuzu kanıtlamanız gerekecek ve umarım yeşil kartınızı verecekler. Bu bir de vatandaşlıkla ilgili sorular geliyor. Bununla ilgili ayrıca sorunuz olursa randevu alabilirsiniz. Ee, kısacası hemen söyleyeyim. Eğer Amerikan vatandaşı eşle evliliğiniz devam ediyorsa bu sefer yeşil kart ilk aldığınız tarihten, bu iki yıllık şartlı yeşil kartı aldığınız tarihten itibaren üç yıl içerisinde vatandaşlığa başvurabilirken eğer ayrılık ve benzeri söz konusu olduysa bu sefer beş yıl içerisinde başvurabiliyorsunuz. Bazı istisnaları da söz konusu ama genel olarak üç ile beş şeklinde. Hani başka vatandaşlığın başka şartları var. Onlara hiç girmiyorum. Eğer bahsetmediğim bir şey olursa, kafanıza takılan olursa, kendi başvurunuzla ilgili detaylı konuşmak isterseniz ve benzeri web sitemden randevu alabilirsiniz. Ayrıca telefon numaramı da arayarak randevu talep edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.